Herkese merhaba. Videonun öncesinde küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Ana amacı bu videonun anı olarak kalması. Çift Kale yolunda çok az bisiklet videosu olduğu için hem insanlara yardımcı olması için de YouTube'a atıyorum, hem de ben kendime anı olsun diye, dediğim gibi ana amacı anı olması. O yüzden editine çok önem vermeyeceğim. Ha, bu arada bir bilgi daha. Bu video Ağustos ayında kaydedildi. Ama ben pek değil, zamanım olmadığından editleyemedim. Biz şu an Kasım'dayız. Bu videoyu da umarım editledikten sonra atarım. Öyle dediğim gibi ana amacı anı olarak kalması. O yüzden editine pek önem vermeyeceğim. Şimdiden iyi seyirler.
Herkese selam. Saat şu an sabah 4:43. Berat'la ben sesi bağlıyor, hoparlörü bağlıyor. Ben de şu an dalga önünde bekliyorum. Dalga tabelası yok mu? Yokmuş. Toprağı bekliyoruz. Allah'ın izniyle komen gasay bir şeyler dedi, vallahi bilmiyorum. Buraları keserim inşallah. Ama şunu söyleyeyim, anı olsun diye atıyorum. Ama sonradan kendini izlemek güzel oluyor. O yüzden bilmiyorum şu an.
Ben video yapmak istiyorum.
Kısa bilgi vereyim. Rota Ürkmez'e 65 kilometre falan ortalama. Git gel 130 falan yapıyor. Öyle. Görüşürüz. Saat 5.
10,000 Domen.
Eme sus sus. Öyle deme.
Tekerim sürtüyor, tut şunu.
Saat 5:51. Burada Moda Life bilen bilir. Şeyi, o ne güzel lan, ne güzel gözüküyor. Fabrika satış mağazası var. Fabrika sanırım burası. Şimdi biz de Menderes yolundayız. Öyle gidiyoruz. Ortalama 25 kilometre hızla gidiyoruz. Şu an biraz hızlıyız çünkü kafein var. Menderes alayım.
Aha.
O yüzden öyle. 31 saniye. <laughs> Neyse.
Ben yapayım mı?
Hayır, sal gitsin.
Ama sana söyleyeyim nasıl?
30 kilometreyi falan bir saatte geldik. Ne demek istersin yani?
Sen beni çekmiyorsun. Şu an
Ben seni çekmiyorum zaten.
köpeği çekiyor. Köpek konusunda ya.
Benim arkadaş o bu aslan lan. Aslan geldi. Barış bırak geldi.
Konuş kanki, anlat.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum.
Al bismillah.
Al bismillah. Al bismillah. Oğlum bu ne? Ayı. Oh maşallah. Bismillah. Beyler 30 kilometre falan bir saatte geldik. Lastik patlamasına.
100 kilometre mi geldin?
Evet. Orhanlı buradan 20 kilometre. Biz bir 5 kilometre 10 kilometre daha gideceğiz. Beyler.
Gayet iyi geldik.
Beyler.
Yusuf parası çıkartmak için oğlum.
<laughs> Kendini
Kamerayı gören kaçıyor. <laughs>
güneş var, güneşi çek. Ay var, ayı çek. Ayı ben bile göremiyorum. Berat var, Berat'ı çek. Berat ge.
Ben var, beni çek.
Keyif ge. Yolu çek. Manzara ke. Devam ki.
Da şu malzemenin içindekilerden lazım olursa
Şimdi Dereköy'e
Arabadan yemem
kullanamayacağım ya.
Neredeki abi araban? Neredeki abi?
Anamın amına.
Abi ne sen öyle gençlerle gevşek gevşek konuşuyorsun?
Abi. Kırıldı.
Evet, Dereköy'e geldik. İnşallah buraları kesmişimdir. Burada bir eski bir mezarlık var. Osmanlı'dan kalma sanırım. Böyle köylerde olur. Burada bir servisçiler konaklıyor, duruyor. Köy meydanı. Burada da Dereköy Camii var. Evet, Berat da burada. Bir tuvalet molası verdik değil mi Berat'ın cana?
Evet.
Güzel mi gidiyor?
İyi.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Ha, Link sevdi mi?
Burası niye bok kokuyor?
Link'i sevdi mi Link'i?
Ne diyeyim?
Afiyet amına, ben de içeceğim.
Oo, içecek almış.
Oo yemeğimiz. <laughs> Oo kanka gözü sana yapmış.
Çekiyorum.
Yapmış ya. Oo teyze gözleme. We climb the mountain.
Bunun karanlık ayarı vardı. Nasıldı o ya?
Megapiksellik telefonu var. Kullanmayı bilmiyor.
Burası şöyle çok şey yapma, kahveden full bizi izliyorlar.
Biliyorum, fark ettim onu sikime dedim, hepsi bana bakıyormuş.
Orada.
Bu ne?
Ona bu da benim şey ya, bu şey Rusya'ya bağlı oğlum.
O da senin. Bu ne?
Özerk bölge. Müziği var. Bokla müziği hepsini baştan sona ezbere biliyorum. O aşırı siyah çıkıyoruz ya.
Bu yeşil şey ne?
Marul.
O nasıl mor lan o? Yemyeşil ama.
Tek marul yok ki, başka şeyler de var.
Roka.
Yani roka moka.
50'lik motor gitmiyor ya. Zevkli de. Yürüyemiyor. Tork. Oğlum yanladım yanlışlıkla. Bunları çok geç geliyor tamam mı torku? Ben de gazı kökleyerek çıktım. İlk önce hafif bastım, ondan sonra bıraktım gazımı, bırakmama rağmen boom yaptı bak, hiç şakam yok. Tekerleğin sağ tarafının köşesine böyle motor oraya yattı, ben böyle yaptım, düzeldi.
Ben sana arkadan nasıl yapmıştım hatırlıyor musun bisiklette? Aynısı mı oldu?
Amına koyayım, hayır düzeldim bunda.
<laughs>
İstemeden yanladım. Köpeğe yazık ya. Gitmeye çalışıyor, götürmüyor.
Göte bak.
Kaçmış o.
Adam bence motorla gezdirmeyi deniyor.
Hayır. Uğraşmaz oğlum adam.
Bak köy special. Köy olan herkese bu Amarok'tan en az bir tane vardır her köyde. Amarok Türk var, Amarok Türk.
Bizde siyah vardı.
Bak bizde siyah var. Bizde var mı bilmiyorum çünkü uyumaya gitmedim.
Aslan ya, vazgeçmem.
35 kilo vardı.
Bak sevgililer nerede olduğunu bildir sevgiline.
Hı, karar
Ağlamasın.
Hepsi hastanede çalışıyor bunların galiba.
Bir fabrikada.
Yanlış mı? Olsun
Umurumda değil bak ya.
Niye abla niye hasta olmuş? Yazın.
Kulağımda bir kemik mi varmış, bir şey olmuyor. Ambulans aramışlar, öyleymiş. Kötü hasta mı? Of, öyle bir noktada bıraktım ki. Of. Erçan Baba daha çok işte.
Bu arada yemek isteyen varsa verebilirim.
Bir ısırayım ya.
Güzel.
Direkt vereceğim.
Bitiremiyor musun?
Ben karnımı doyurmayacağım.
Niye?
Son ısırığımı alıyor, sonra yiyecek olan veriyor.
Bu arada video çekiyor. Hı? Tüt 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 tarafta güldürme güldürme.
Ben unuttum ben bunu. Var mı hele? Sabahın önünde böyle.
Bayağı doyurucular, çok büyük kaldı. Bırakıyorum, yiyecek olan yesin.
Güldürme güldürme çok.
Ha.
Aynen kanka. Güzel. Uy.
Adam gidiyor.
Göte bak kocaman ya.
<laughs> O gücümüz ya. Gücümüz abi, gücümüz. Kilo verdik.
Havada dans etti elemanım.
<laughs> Pes doğrusu. Buraya geldik havada bir göt kokusu rich rich.
Bu sadece kafamız çekiyor.
Umurumda değil mi abi?
Oğlum Uzi niye bu kadar bok gibi şarkılar çekiyor?
Evet.
He?
Dedin yedin.
Ben yemeyeceğim. Yiyecek olan yesin.
<laughs>
<laughs> Ha dedin. Yani yedin derler ya. <laughs> Onu kısaltıyorum. Geçen gün sonra otobüs yok.
Ege.
Ege mi?
Ege.
Ne?
Ege.
Ege. Ha.
Değmiş üstünde.
Güvenlik
Niye o kadar büyük?
Oğlum güvenlik kameralarını şey yapıyor işte. Demek ki kendinden bir şey. Onları izleyebiliyorsun biliyor musun?
Ama o yol bomboş var ya, bomboş.
Evet, onları izleyebiliyorum biliyor musun? İzleme internette falan veremiyor.
Hayır. Ha, büyük.
Göztepe falan izliyordum ben. Bilmem ne çalan arabayı bomba yapmıştım.
Büyük. Acaba <laughs> devirse ne olur? Devirir mi?
<laughs> Çok tontiş devrilir ama.
<laughs> Yaşındakiler bir var ya. Of.
Şurada biz de kaçarız hiçbir şey olmaz.
Biz de izleriz böyle. Bir şey ya.
Ha.
Müzik çıkaracak bekliyoruz ya.
2 saat, 2 saat, 2 saat.
Yeter daha.
<laughs> Baştan açsana be. <laughs> Baştan açsana be. Oğlum.
Oğlum küçükken beni kim caminin mirasına çıkmak günah diye kandırmıştı.
Bu şarkı ne popüler oldu ya.
Bilmem mi?
Ha bu da biz.
<laughs> Evet evet. <laughs> Sen gördüğüm anda. Nice.
Eren bak bakayım bana. Neymiş?
Damn son. For Kahramanmaraş.
Lord Japan.
<laughs> Sen gördün. O niye uzaklaş? Racon. Oğlum niye ırkçılık yapıyorsun beyaz? Ya niye ırkçılık yapıyorsun? <laughs> Rasizm, don't racism, don't racism.
Üstümü örtecek ince şey var, altımı örtecek şey var. Evet.
Arkadaşlar saat 7:20 gibi bir şey.
Kitap var.
Şu an Orhanlı yolu üzerindeyiz. Dereköy'den çıktık. Dur şöyle tutayım. Dereköy'den çıktık. Yeniköy'e gidiyoruz. Yeniköy'de de mola vereceğiz. Dereköy'de de verdik. Az önce izlemişsinizdir. Bu yolu gitmek isteyen olursa onlara şey yapmış oluruz.
Aynen.
Ben de merak ediyorum çünkü bir video hariç başka kimseyi görmedim.
Sen boynunu çekme
Toprak. Ne oldu lan? Niye geç kaldın?
Ha?
Öyle. İnşallah adaya varacağız. Dedemin evine vuracağım. <laughs>
Oh ya.
Orhanlı'dayız arkadaşlar da ben <laughs> video çekmeyi unutmuşum.
<laughs> Video çekmeyi unutmuş.
Şuraya bak, sinek. İskele olan sinek.
Sinek. Ben 306 mı 307 mi ondan? Otoban sineği.
Sen 106 106 106 100. O fare fare.
106 106. Elleme lan burnuma.
Çöpe tükürdüm ya.
Ben minik.
Adam elime tuttu aynı anda.
<laughs> Ben uzun. <laughs> Bir el ana şapka.
Evet, yine tuhaf şeyler oldu. Ananı. Toprak gözlük taktı, nazar değdi.
Burada zaten bir tane su var. Bir tane 1,5 litrelik su var sadece.
Çanta devrildi. Öyle.
Damn! Daha deniyoruz mu anlamadım.
Bak burada bir köpüşümüz var.
Merhaba. Dur şöyle çek. Merhaba.
Merhaba.
Saat 17 geçiyor.
Sen gece misiymiş gibisin ya.
Evet değil mi? Gece. Çünkü hiç ışık yok, insan sesi yok, ne bileyim televizyon yok.
Hiçbir şey yok.
O yüzden uyuma moduna giriyorsun otomatik.
Zaman geçmiyor. Evet, zaman geçmiyor ve uykum bile geldi yani.
Şu an çadırın, Berat'ın çadırındayım ben. Toprak!
İyi bir şey ya.
Toprak! Tam sabah oldu diye. Toprak! Oğlum hadi 4,5 saat.
Gidiyoruz.
Alarm çalmadı mı?
Örtünün iç ağzına
Biz denize girmedik, başımıza gelmeye kalmadı. Daha doğrusu. Berat bunun da hakim olmuş gibi. <laughs> Böyle bir ışık var. Öyle yarın inşallah denize gireceğiz. Bilmiyorum, yarın gitmek mantıklı mı bilmiyorum. Deniz güzel gelirse gitmeyiz.
Bak şunu diyeyim. Aslında gitmek mantıklı değil ama suyumuz çok az.
Evet, su az.
Günde 1,5 litre zaten su tüketmemiz lazım. Şimdiden 1 litre falan suyumuz var.
<laughs> Yok lan, daha bende bir açılmamış var.
Nasıl açılmamış var?
Bir tane var. Yok yok, boş ver, yok.
Nasıl var? Yok, içtim ben ya. İçtin ya, orada duruyordu.
No. Var ya, bir tane daha var.
Nasıl var?
Hatırlamıyorum ya, olabilir. Bilmiyorum.
Yok, toprağın önceki sular nasıl bilmiyorum. Su sıkıntımız var.
Evet, sıkıntı var arkadaş.
Susuzluktan önce yemek yok.
<laughs> The Walking Dead izledik.
Açız. Bize yardım edin.
Help help me.
Şey yapalım, ben su diyetine girdim. Çok susamadığım sürece su içmiyorum.
Deniz suyu. Evet ben de şu an çok susadım mesela, hala içmiyorum. <laughs> İnşallah.
Ben de içeceğim.
Ben burada bol su var.
Aa.
Neyse arkadaşlarım muhtemelen atarım.
<laughs> Şey yapalım. Yani deniz suyunu alalım. Böyle bir poşet gibi bir şeyle geçirelim. Oradan buharlaşıp poşetten böyle bir yere süzülüp damlasın. Tuzlarından arındırıp deniz suyunu içelim.
Damıtarak içiyorsun.
Onu da kaynatırsak damıtıp bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet. Sen rakı nasıl icat edildi değil mi? <laughs> Dediğimiz gibi bilmiyorum kaçta kalkarız, ne yaparız ama ben 11-12'de kalkmayı yeğlerdim yani, böyle yatmak.
Tabii senin çadır serin.
<laughs> Klimalı.
Ben burada pişeceğim.
Dedim köpek de var bize eşlik eden. Bu arada hiç adam akıllı video çekmedim geldiğimizden beri. Çünkü cebelleştik ya. Berat burada kaldı. Biz 4 saat boyunca lastik patladı. Markete gidip gelecektik. Bagaj kırıldı. Lastikler patladı. 3 kere lastik tamir ettik. Hiç yakın değil. 7 kilometre buradan en yakın market. Öyle ama yani çok da koymadı. Değil mi Berat?
Aynen, ben bütün gün çadırdaydım.
Neyse kapat. <laughs> Çatıda mıydın? Na.
Çadırdaydım. Dışarıdaydım. Sıkıntıdan dışarıda ne yapacağımı bilmiyordum.
Ben bir oraya gittim oraya.
Kuşları kovaladım.
<laughs> Demek istediğin bir şey var mı?
Demek istediğim bir şey yok. Herhalde bu sen video koyarsan videonun arasında bir yerde olacaktır. Yani ne diyeyim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Açıklamalarda benim kanalımda olacak. Veya benim kanalımda olsa Eren'in kanalında olacak. Öyle işte ya.
Hiç açıklamaya koyduğumu hatırlamıyorum ama. Sağ üstte koyuyorum da açıklamaya hiç koyduğumu hatırlamıyorum.
Sen koy işte beni ya bir yerlere.
Ya da gece atraksiyonda hiç olmasa. Ha belki ateş yakar yemek yeriz diyecektim. Toprak uyumuş ki uyumak mantıklı, yemek kalsın o sabah.
Evet.
Değil mi?
Siz bak, ben size dedim ki yemeyin. Ben yarına da ayırın.
<laughs>
Geliyorlar gidiyorlar yiyorlar. Geliyorlar gidiyorlar yiyorlar. Lan ıvır zıvır.
Oğlum, araba maç geldik.
Ama ıvır zıvırları niye yiyorsunuz?
Öğretmiyor.
Yağına da ayırın birazcık.
Çizik al, çizik çizik, onu gömeceğim gece ya.
La bir tane çizik abi, bir tane.
Kafama.
Kaç tane ıvır zıvır aldınız, hepsini yiyorsunuz.
<laughs> Sen diyetlisin oğlum.
Geliyorsunuz.
Sen diyetlisin oğlum, yeme yeme. Sen bize hamburger yap.
Ben ölmeyecek kadar yiyorum.
Hadi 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 görüşürüz ya Allah.
Yarına da ayırabilmek için. Zaten yemeğiniz yok.
Ya.
Yemek yok, yemek.
<laughs> Damn.